Herkese merhaba. Söz verdiğimiz gibi <laughs> Green Card videosu çekelim dedik ikinci aşama için. Şimdi size gerekli belgeleri ve süreçleri anlatalım istiyoruz. Şimdi hatırlarsınız, bu bizim başvurduğumuz Green Card, NIW dediğimiz iki aşamalıydı. İlk aşamayı anlatmıştık biz size. Videolarımız da var, tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi geldik ikinci aşamaya. İlk aşamamız kabul oldu. Şimdi onun ortalama <laughs> süresi ne kadardı aslında yazan internette?
Galiba 18 ay falan yazıyordu da ya da 14 ay mı yazıyor? 14 ay yazıyordu da 10 ayda haber geldi.
Evet, yani 14 ay yazıyordu ortalaması. 10 ayda biz çok şükür haber aldık. Şimdi ikinci aşamaya başvuruyoruz. Bu arada bu iki aşamayı tek seferde gönderebilirsiniz.
By the way, birinci aşama biz başvurduktan hemen sonra Premium Processing açıldı. Direkt bastığınız zaman 1,5 ayda cevap geliyor.
Yani bastığınız dediği 2500 dolar gönderirsiniz demek istedi.
Tamamen değer gençler yani.
Evet, bence de kesinlikle 2500 doları verip işte 2 ayda sonuç almaya çalışmak bence de değer.
Kesinlikle.
Ve bence iki aşamayı aynı anda yapın. Biz biraz böyle bekledik, hata ettik.
Amatörlük yaptık.
Evet. Şimdi ikinci aşama nedir peki? İlk aşama sizin aslında Amerika'da yeterliliğinizin olup olmaması. Yani buraya değer katabilir misiniz? Onu onaylatmanız. Yani ben şu işleri yapıyorum, işte buraya da şu şekilde katkı sağlayabilirim gibi. Onu onayladıklarında şunu diyorlar size. Evet, siz Amerika'da kalırsanız göçmen olarak buraya değer sağlarsınız, değer katarsınız. Peki ikinci aşama ne? İkinci aşamada biraz böyle, evet, yani ikinci aşamada green card'ımı istiyorum demek.
Bana green card'ımı verin demek ikinci aşama.
Onlar da size bir takım bilgiler istiyorlar sizden ve bir takım sorular soruyorlar size. Yani şey diyorlar aslında, işte bir security check yapalım. Yani siz güvenli bir insan mısınız? Burada kalabilir misiniz? İşte
Örnek, son 5 yıl içerisinde Komünist Parti üyeliğiniz var mı vesaire.
evet, yani Komünist Parti'ye üye miydiniz ya da terörist attack yaptınız mı falan gibi sorular.
İnsan kaçakçılığına bulunuruz mu? Normal şeye başvurduysanız vizeye orada sorulan tipik sorular yani.
Evet, ama bunu destekleyen belgeler de istiyorlar tabii ki. Bir de işte siz hani yarın ölecek misiniz biz bilmiyoruz. O yüzden bir de sağlık belgesi istiyorlar. Şimdi biz aslında belgeleri tek tek söyleyeceğiz ayrıntılarıyla.
Ya da buraya herhangi bir hastalık getirecek misiniz?
Gibi. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir durum var. İlk aşamaya ben başvurdum. Yani benim makalelerimin işte atıfları vardı, citation'ları vardı. Ben başvurdum. Şimdi ben Green Card'a başvuruyorum. Onur da benim dependent'ım. Yani bana bağlı kişi olarak başvuruyor. İkimiz farklı belgeler gönderiyoruz ama aynı dosya içinde gönderiyoruz. Şimdi bütün bu belgeleri hazırladığınızda en son yapacağınız şey, en başta söylüyorum, şöyle bir cover letter hazırlıyorsunuz. Bu şey demek, İçinde ayrıntılı bir şekilde bunlar var. Yani sıralama bu şekilde. Siz böyle belgeye baktıklarında, çünkü bir tomar şöyle bir belge göndereceksiniz oraya.
Ertesi gün paketle gönderirseniz 103 dolar tutuyor.
İşte ha evet, bunu da söyleyelim. Biz UPS'le gönderdik. 103 dolar ödedik ertesi gün varsın diye.
Ve işte mesela ilk başta ne koyduysanız onu yazıyorsunuz. İkinci sırada ne varsa onu yazıyorsunuz. Belgelerin sırası var ki insanlar böyle baktığında tamam bunu koymuş, bunu koymuş diyebiliyorlar. Bu cover letter. Yani şey diyorsunuz işte USCIS'e ithafen yazıyorum ve içinde bunlar var. Şimdi içinde neler var onları anlatalım. İlk olarak benim belgelerimi koyuyoruz. Yani en üstte benim belgelerim oluyor. Ben petitioner'ım. Yani primary beneficiary deniliyor bunda. İlk ben başvuruyorum. Yani benim NIW'm, benim yeterliğim üzerinden başvuruluyor demek. İlk olarak ne koyuyorsunuz? Tabii ki para koyuyorsunuz. Çek. Yani bu belgeyi göndermek tek kişi için 1225 dolar. Bu 1225 dolar ne için? 3 tane belge için aslında. Biri green card için. Yani direkt bunun için ödüyorsunuz. İkinci ve üçüncüsü biraz optional, yani size bağlı. Şu demek, benim green card'ımın gelmesi ne kadar sürecek ben bilmiyorum. O süreçte bana önden bir çalışma izni kartı gönderirseniz green card'ımı beklememe gerek kalmaz. Ben o kartla çalışabilirim demek. Biz ne olur ne olmaz buna da başvurduk. Üçüncü belgede bu green card gelene kadar biz aslında dışarıya çıkamıyoruz. Ülke dışına çıkamıyoruz. Amerika'dan çıkamıyoruz. Ama ben çıkmak istiyorum. Yani Türkiye'ye gitmek istiyorum, tatile gitmek istiyorum, bir yere gitmek istiyorum. O yüzden diyorum ki bana bir şey verin. Yurt dışı çıkış belgesi ya da içeri giriş belgesi verin. Yani artık ben vizemi kullanamıyorum çünkü o vize başka bir vize ve içeri girmek için bu dokümantasyona ihtiyacım var. Bu da üçüncü belge. Biz üçüne birden başvurduk. Bunun üçü birlikte 1225 dolar. Son ikisine başvurmazsanız işte bu fiyat biraz azalıyor.
Değişmiyor. Değişmiyor. Bedava.
Öyle mi?
Evet.
Ha, o zaman değişmiyormuş. Tamam, yanlış bilgilendirme olmasın. Bu 1225 dolar. Şimdi bunu çekle gönderiyorsunuz. Adınıza bir çek düzenlenmiş olması gerekiyor. Bu benim için yine koydum. Bir sonraki pasaport boyutunda, yani Amerika pasaportları boyutunda fotoğraf. Ama 6 tane ve hepsi aynı olacak şekilde.
Şimdi şöyle özetleyelim. 3 belge gönderiyoruz. 485 yani bana green card verin. 765 bana çalışma kartı verin. Green card gelene kadar kullanacağım. 131 bana bir belge verin. Yurt dışı giriş çıkışlarda problem olmasın. Green card gelene kadar kullanacağım. Bunların her birinin düzenlenmesi için ikişer tane pasaport fotoğrafı gerekiyor. Toplamda o yüzden kişi başı 6 tane.
6 tane. Personal statement yazıyorsunuz. Yani işte ben kimim, şu an ne yapıyorum gibi böyle tek sayfalık bir şey. Avukatlar genelde böyle bir template veriyorlar bunun için. Bir sonraki adım, şimdi biz ikimiz birlikte başvurduğumuz için bir evlilik belgesine ihtiyacımız var. Bu belge, yani aile cüzdanınız olabilir de olmayabilir de, bu biraz şaibeli. Çünkü aile cüzdanı resmi bir belge olarak geçmiyor uluslararası olarak. Gidip aslında konsolosluktan uluslararası bir evlilik belgesi almanız gerekiyor.
Ama
Aslında aile cüzdanı uluslararası çünkü Fransızca yazıyor ama buradakilerin dili İngilizce olduğu için.
işte evet, yani ben Social Security Number alacağım zaman sosyal güvenlik numarası kabul etmediler aile cüzdanını. Ben de uluslararası belge almıştım. O belge 5 yıllık tabii. 5 yıl önce başvurmuştum. Ama biz hem o belgeyi hem de aile cüzdanının fotokopisini çektik, onu koyduk. Yani sizin uluslararası bir evlilik belgesine ihtiyacınız var. İki kişi başvuruyorsanız. Bir sonraki belge mezun olduğunuz en yüksek derecenin diploması. İşte benim doktora diplomam vardı. Onu koyuyoruz. Bu arada bunlar renkli fotokopi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam hepsi renkli fotokopi olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi ben işsiz kaldığım için şöyle bir durum oldu. Normalde benim iş yerinden yazı almam gerekiyordu. İşte maaşımı gösteren, çalışmamı gösteren, girdiğim tarihi gösteren falan. Ama şu an işsiz olduğum için bu alanda devam edeceğimi gösterir bir belge sunmam lazım. Bunlar da benim mülakatlarım. Ben şu ana kadar 9 tane mülakata <laughs> girdim. Ve 9 tane mülakatında işte bana sunulan teklif, yani teklif dediğim işte şu gün görüşelim, şu gün görüşelim mailleriyle 9 tane e-mail çıktısı aldım. Onları koydum. Bu bir işte kanıttır yani iş aradığıma dair. Şimdi bununla birlikte de doğum belgesi istiyorlar. Doğum belgesine gidip konsolosluktan alıyorsunuz. Aslında E-Devlet'ten de alabilirsiniz ama niyeyse benim işte tescil numaram mı yokmuş bir şeymiş, ben alamıyorum E-Devlet'ten. Yani böyle aslında ben yoğum falan diye bir durum oldu niyeyse. Gittim konsolosluktan aldım onu da. Şimdi I-94 diye bir form var. Bu internetten indiriliyor. Bu da sizin en son ne zaman ülkeye girdiğinizi gösteriyor. İşte onu da direkt internetten çıktı olarak alabiliyorsunuz. Evet, şey istiyorlar. Pasaportunuz, hatta pasaportlarınız, yani geçmiş pasaportunuz da varsa onunla birlikte Amerika'da hangi vizeleri aldıysanız bütün vizeler içindeki o sayfalar ve giriş çıkış damgalarınızın olduğu sayfaları istiyorlar. Yani benim iki pasaportum var. Yani daha doğrusu biri geçmiş, işte evlendiğimden ötürü soy ismimi değiştirdiğim için. Ama vizem o pasaportta olduğu için ben iki pasaportumun da ilk yüzü, işte vizem ve giriş çıkış sayfalarımla birlikte fotokopisini çektirdim. Şimdi bir tane sağlık belgesi almanız gerekiyor. İstersen bunu biraz detaylı sen anlat. Sağlık belgesini nasıl alıyoruz?
Okey. Bu USCIS'in sitesine girdiğiniz zaman I-693 formun adı bu sağlık belgesiyle ilgili. Onu yazıp yanına da Civil Surgeon diye arattığınız zaman size bir liste, yani bir link çıkıyor. Oradan arattığınız zaman etrafta sertifiye edilmiş doktorların listesi çıkıyor. Onların bir tanesini arayıp randevu alacaksınız. Diyeceksiniz ki işte ben immigration için physical exam yapmak istiyorum. Onlar biliyor zaten bu işleri.
Hı hı.
Tamam diyorlar, işte aşı geçmişini getir bana. Şu gün şu tarihte gel.
Aşı geçmişinizle gidiyorsunuz. Orada 4-5 tüp kan alıyorlar sizden. Bir takım doktor ufak tefek sorular soruyor. Ne sorduğunu şu an hatırlamıyorum da.
Hı hı.
Yani hiç biz de hiçbir şey yapmadık yani.
Ya mesela benim diyabetim var, onunla ilgili falan soru soruyor.
Ama hiçbir şey olmadı yani 5 dakika gir çık.
Evet.
Yani böyle çok mühim, ne bileyim kansermiş, acayip geçmişinizde acayip hastalıklar gibi böyle bir şey yoksa 5 dakikalık bir süreç. Yani kan veriyorsunuz. Doktor he hü diyor, geçiyor.
Ne kadar tutmuştu?
Yani doktoruna göre değişiyor. Bizim 215 mi 225 mi kişi başı öyle bir hani physical exam ücretimiz olmuştu.
Evet, böyle ödüyorsunuz. Şimdi o kanı, işte teste her şeyi veriyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Belge almıyorsunuz. Bir takımda böyle imza atıyorsunuz, belge dolduruyorsunuz. Onlar size 3-4 gün sonra arayıp diyorlar ki belgeleriniz hazır. Size iki farklı belge veriyorlar. Yani bir tanesi böyle kapalı zarfın içinde, siz onu açamıyorsunuz. O böyle bir tomar. Bir tane de yine böyle bir tomar olan, böyle kağıtlar olan, işte sizin de imzanızın bulunduğu falan bir belge şeyi oluyor işte. Ne denir?
İşte I-693 dediğimiz doküman o.
Bulk doküman oluyor.
Orada zaten doktor orada sizin hani doktorun önünde imzalıyorsunuz onu. Çünkü doktor dolduruyor dolduruyor. Diyor ki her şey doğru mu? Doğru. Tamam, siz orada imzalıyorsunuz.
Evet.
O belge onda kalıyor. Diğer o mühürlü zarfla birlikte daha sonra size diyor ki tamam, sizin dokümanlarınız hazır, gelin alın.
Evet, onları da alıyorsunuz, onları da ekliyorsunuz buraya. Daha sonra bu I-131 dediğimiz belgenin, yani işte yurt dışına çıkmak istiyorum, içeri girmek istiyorum dediğimiz belgenin bir formu var. Onu dolduruyorsunuz. Bu formları genelde işte ilk aşamayı avukatla yaptıysanız, ikinci aşamayı onlarla yapmasanız bile o formları ve paketi size sağlıyorlar.
Sağlamasalar bile yine uscis.com ya da .org slash işte forms ya da işte Google'a 140 131 neyse formun adını yazın. Direkt çıkıyor PDF.
Çıkıyor.
İndirip dolduruyorsunuz. Çok bir şey değil yani bu formlar. Bir 485 formu 21 sayfa, 20-21 sayfa. O da zaten bazı şeyleri, partları sırf no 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 diye cevaplayacağınız sorular.
Evet, ama işte çıktı aldığınızda mesela bu I-131 6 sayfa mesela ve buraya işte içerikle birlikte kaç sayfa olduğunu da yazın ki hani insanlar neye baktıklarına, eksik var mı falan görsünler.
Evet, eksik sayfa var mı? Hı.
Bir de bu belgenin başına işte ne denir, fotoğraflı bir kimliğinizi ekliyorsunuz. İşte pasaport olabilir, Massachusetts'te bir ehliyetiniz varsa o olabilir. Hani böyle uluslararası geçerliliği olan bir ID ekliyorsunuz oraya. Bir sonraki belgede I-765. Bu da işte şey, bana çalışma izni verin bu süreçte demek. Onun başına da aynı şekilde bir fotoğraflı belge ekliyorsunuz. Yine ID, kimlik ekliyorsunuz. Bir de daha önce çalışma izin, çalışma kartlarınız varsa onları ekliyorsunuz. Mesela bizim var OPT'den, biz de onları ekleyip gönderdik. Bir sonraki belge I-485. İşte bu Onur'un dediği 21 sayfalık bir belge. Onu da dolduruyorsunuz. Yani bunlar böyle oturup bir gecede doldurabileceğiniz belgeler. Sizden bir takım bilgiler istiyorlar. İşte kimlik bilgisidir, çalışma bilgisidir, yaşadığınız adresin bilgileridir. Bu var. Yine bunu da fotoğraflı bir kimlikle gönderiyorsunuz bir sayfa olarak. Yani önüne bir sayfa attach ederek.
Bir de I-140'ınızı işte önceden gönderdiyseniz ve onun onayını aldıysanız o onay belgesini istiyorlar. Onu da koyduk.
Bu olmazsa olmaz zaten.
Evet. Ve G1145 diye bir form var. O da böyle sadece hani ben okudum kabul ediyorum falan gibi bir belge yani. Bir sayfalık bir şey. Onu da ekledik. Benim belgelerim bu kadar tuttu. Şimdi önemli bir şey daha söyleyeceğim. Bu belgelerin hiçbirini zımbalamıyorsunuz. Bu belgeleri hep bu ataçlar var ya, mesela işte I-485 formu 21 sayfa. O 21 sayfayı ataçla tutturuyorsunuz. Biz böyle iki noktadan tutturmuştuk. Ve diğerlerinde hani böyle birbirine tutturmuyorsunuz. Her bir belge tek başına olacak şekilde koyuyorsunuz üst üste. Bunlar benim belgelerim. Şimdi Onur'a geldiğimizde Onur da benim eşim olarak işte derivative beneficiary olarak geçiyor. Yani benim bağlı olduğum kişi şeklinde başvuruyor. Onda da aynı şekilde 1225 dolarlık bir çek koyduk. Yine 6 tane pasaport fotoğrafı. Şimdi benim işim olmadığı için, onun işi olduğu için onun çalıştığına dair ve maaşını gösterir bir belge koyduk. Ne zaman başlayacağına dair falan. Offer letter'ında vardı sanırım.
Hı hı. Başladığına dair, evet.
Ha.
Ceren işi olsaydı bunlar hiç gerekmeyecekti. Bu sadece hani şu an aile kendi başına geçinebilir mi, yeterli finansal geliri var mı onu göstermek için.
Evet. Aynen öyle. Sonra Onur'un da yine bir doğum belgesi vardı. O alabildi E-Devlet'ten. Onu koyduk. Evlilik belgesine burada gerek yok çünkü zaten hani bir tanesi bizim evliliğimizi gösteriyordu. Yine I-94 formunu koyduk Onur'un ne zaman en son girdiğine dair buraya. Pasaportunun işte kimlik sayfaları, o ilk sayfası, vizeleri falan onların fotokopisini çektik koyduk.
Hı hı.
Ben de bir şeyi atlamışım. Hemen onu söyleyeyim. Aynı şeyi Onur'da görünce fark ettim. İkimiz de ayrı ayrı işte şimdiye kadar aldığımız çalışma izin kartlarımız ve I-20 diye bize okulun verdiği böyle bir çalışma iznini.
O çalışma değil de o daha böyle Amerika'da kimsiniz yani, Amerika'da aslında I-20 yani sizin burada ID'niz gibi bir şey yani.
Ama şu an mesela onu alıp çalışma kartımıza başvuruyoruz falan.
Evet.
İşte şimdiye kadar aldığımız o bütün I-20'ler falan onları toparlayıp koymuştuk. Onur'da da aynı şekilde onları koyduk. Onu bir öncekinde atlamışım. Görünce aklıma geldi. Aynı işte Onur'a da sağlık belgeleri anlattığım aynı şekilde ona da aldık koyduk. Yine işte çalışma izninin gelmesi için I-765 formu, dışarı çıkabilmesi için I-131 formu ve Green Card'ın gelmesi için de I-485 formu. Bu arada sağlık belgesi formu da I-693. Hani onu da söyleyeyim. Onur İngilizcesini söylemişti. Türkçesini bir daha hatırlatalım. Bunları koyduk. Yine aynı şekilde işte bana gelen o I-140 ilk aşamanın onay sayfasını yine Onur'a koyuyoruz.
Ve işte okudum, onayladım falan gibi bir belge olan G1145 formunu koyuyoruz.
G11 okudum onayladım değil. G11 benim online hesabım var.
Heh.
Benim oraya case'imi update edin, ben oradan check etmek istiyorum demek.
Ha bak okuyup anlamamışım yani <laughs> ben gördüğünüz gibi.
G1145 aslında o demek.
Tamam.
O optional, isterseniz göndermeyin. Yani ben online hesabım yok, ben maille beni updateleyin derseniz onu doldurmanıza gerek yok.
Evet. Ama bunların hepsini toparlayıp posta yoluyla gönderiyorsunuz. İşte böyle dediğim gibi mesela benimkisi bir 100 sayfa falan tuttu o bütün sağlık belgeleriyle falan. İşte Onur'unkisi de aynı şekilde. Yani böyle 200 sayfalık böyle bir tomarı gönderiyorsunuz. Ve artık beklemeye başlıyorsunuz. Bu ikinci aşamanın ortalama ne kadar gelecek süresini hatırlıyor musun?
Ya sanırım ikinci aşama farklı servis noktalarına dağıtılabiliyor. Hani hepsinde başka şey var. 4-5 adet servis noktası var.
Hı hı.
Hepsinde farklı process time'lar var. Birisi atıyorum 11 ayken biri 18 ay olabiliyor.
Hı hı.
Artık kısmet buradan sonrası.
Ortalamayı hatırlıyor musun peki?
Yani ortalama 15 ay diyebilirsiniz yani.
15 ay. Şimdi yani evet, gelme süresi 15 ay olarak duyduk herkesten de ama
Ama EAD ve o AP 3-4 maksimum 6 aya falan geliyor genelde diye duyduk.
evet. Onunla da ilgili hemen küçük bir şey anlatmak istiyorum. Bu EAD ve AP, yani burada geçici çalışma ve yurt dışına çıkma izniniz, Green Card gelmeden önce size verilen bu izinleri kullanmazsanız, yani hali hazırda zaten bir işte çalışma izniniz varsa ve yurt dışına çıkıp gelmezseniz eğer, hala burada göçmen olmayan vizeyle devam ediyorsunuz ve göçmen durumunu aslında bildirmiyorsunuz, göçmenlik niyetinizi. Ve Green Card kabul olmazsa işte hala o çalışma izinleriyle burada kalabiliyorsunuz. Ama diyelim ki siz işte bir durum oldu ve o Green Card'ın geçici çalışma iznine geçtiniz, o karta geçtiniz ya da yurt dışına çıktınız geldiniz, hiç fark etmez. İkisinden biri. Artık siz diyorsunuz ki ben bu Green Card sürecindeki duruma geçtim. Yani göçmen olarak burada bulunuyorum. O zaman sizin bütün o göçmen olmayan işte çalışma izinlerinizi, vizelerinizi, her şeyinizi iptal ediyorlar ve Green Card'ınız kabul olmazsa işte immediately, yani ertesi gün falan ülkeden çıkmanız gerekiyor.
Belki ertesi gün değil de 30 gün falan şey vardır yani.
Yani işte hani notice olabilir ama yani bize anlatılan bu şekilde hemen çıkmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden hani bu biz başvurduk tabii, ne olur ne olmaz o çalışma iznine ve yurt dışı çıkma belgesine, ama kullanmamayı ümit ediyoruz Green Card gelene kadar. Hani size de onu tavsiye ediyoruz. Yani ben tatile gidiyorum ya deyip bence o dışarı çıkıp girme izninizi kullanmayın.
Riske atmayın.
Hani olur ya, Allah korusun bir sağlık olur, bir ölüm olur, bir şey olur. O zaman gitmeniz gerekir. O onun için aslında. Bu da böyle. İşte bunu da bekliyoruz şimdi. Çok kısa süre oldu başlatalı. Birkaç gün oldu daha.
Bakalım.
Hayırlısı.
Hayırlısı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine bu ikinci aşamayla ilgili böyle sorularınız falan olursa, ilk aşamayla ilgili çok fazla soru almıştım. İkinci aşamayla da ilgili olursa seve seve cevaplamaya çalışırım. Biraz böyle yorucu bir süreç, böyle overwhelming deniliyor. Hani işte çok sıkılıyorsunuz, çok bunalıyorsunuz ama işte değecek diye düşünüyoruz. Başvurmayı düşünenler varsa da kolaylıklar ve bol şanslar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.